<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sizlere süper bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. 2 gün 10 saat sonra etkinlik bitiyor arkadaşlar. OKX bayram hediyesi dostlar. İlk işleminizi yapın, 1000 not ödül kazanın. Davet ettiğiniz her arkadaş için 1500 not ödül kazanın diyor. Ekstra 3000 not almak için diyor 10.000 USDT'lik işlem hacmine ulaşın diyor. Dostlar ben de yeni katılacağım arkadaşlar. Şu anda hemen katılın diyeyim. Ben kardeşim falan buna kaydetmeyi düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum yani. Abime de ikna edebilirsem abimi de yapmaya çalışacağım. Abimin hiç kripto ile falan alakası yok. Muhtemelen biraz zor ikna ederim. Dostlar kesinlikle bu airdrop'u kaçırmayın. Ben buradan bu daha evvelden bu 250 milyon notcoin etkinliğinden ödülüm yapmış arkadaşlar. 21 iş günü içerisinde yatacaktı. 25 dolar, onu birazdan göstereceğim. Parayı hemen çekebilirsiniz yani burada tutmanıza gerek yok. Bakın dostlar, aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda zaten davet et 7500 not kazan diyor. Davet ettiğiniz arkadaş başına 1500 not hediye alın diyor. Davetli sayısı yani 5 kişiden en fazla 5 kişi için ödül alabilirsiniz diyor. 5 kişiyi davet edebilirseniz yani bu zor arkadaşlar. 2 gün kaldı zaten. 7500 not ödül kazanıyorsunuz. Birazdan Notcoin'in fiyatını falan size göstereceğim. Tek yapmanız gereken arkadaşlar yani mesela şimdi kaydoldunuz arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten. Yeni kullanıcılara özel diyor. İlk işlemini yap. 4000 not kazan diyor. Yani 1000 not kazanmak için diyor not USDT çiftinde en az 100 USDT'lik al sat yapın diyor. Yani 50 USDT yatırdınız arkadaşlar. Al sat yaptınız. 100 USDT'yi biraz da geçin arkadaşlar. 1000 not cepte. 3000 not kazanmak için daha fazla bakiyeniz varsa arkadaşlar tavsiye ederim yani. Benim hani ben geçenlerde 8000 dolara kadar hacim yaptım. Daha fazla param olsaydı yapardım arkadaşlar. Biraz sıkışıktım, yapamadım o yüzden. Yine de 25 dolarlık bir notcoin oldu. Notcoin'in değeri bu arada yükseliyor arkadaşlar. 3000 not daha kazanmak için diyor. Yeni kaydolan kullanıcılar için arkadaşlar 3000 not daha ekstra kazanmak için diyor toplamda 10.000 USDT'lik işlem hacmine ulaşın diyor. 1000 dolarla falan arkadaşlar 8-10 sefer al sat yaptınız arkadaşlar. Hatta o şekilde 10.000 dolarlık al sat hacmine ulaştığınızda buradan da 3000 not kazanıyorsunuz. Totalde arkadaşlar 4000 not kazanmış oluyorsunuz 10.000 USDT'lik işlem hacmine ulaşırsanız. Bu da 60-70 dolar civarında bir para yapıyor. Hiçbir şey yapamadınız arkadaşlar. Kaydoldunuz buraya diyelim. 50 USDT attınız. 100 dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda 1000 not cepte. Abinizi, kardeşinizi, ev ahalisinden birini ikna edebilirsiniz. Kaydedin. Arkadaşlar kimlik doğrulama falan bu OKX borsası zaten dünyanın önde gelen borsalarından birisi. Ben 1000 tane borsaya yapmış. Yani ben hani kimlik doğrulama işlemlerini yapmadığım yer kalmamıştır arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir sıkıntı yaşamadım yani. İnşallah da yaşamayız. Zaten E-Devlet üzerinden hani adama şirket açma vesaire gibi işlemleri kapatma adımı var. Onu internetten yazarsanız bulursunuz. Davet et kazandı arkadaşlar bu şekilde en fazla 5 kişiye kadar alabiliyorsunuz diyor. Ya en kötü 50 USDT'yi attınız. 50 USDT yani kaydoldunuz, kimlik doğrulama adımını tamamladınız arkadaşlar aşağıya bıraktığım linkten. 50 USDT'yi attınız, 100 dolarlık işlem hacmine ulaştınız, 1000 not cepte.
Daha fazla yapamadınız arkadaşlar. Abinizi, kardeşinizi kaydettiniz. Aynı şekilde ona 50 USDT attınız yine kendi aile efradınızdan. Bir iki kişiyi, iki kişiyi ya da bir kişiyi kaydettiniz. Onunla da aynı işlemleri yaptırdınız. Referans linkinizi ona verdiniz. Davet ettiğiniz kişi de dediğim gibi minimum 50 USDT yatırıp işlemleri yaptı arkadaşlar. Ne oldu? Siz 2500 notcoin kazanmış oldunuz. Yine abiniz, kardeşiniz de kazanmış oldu. Yeni üye olduğu için arkadaşlar 1000 not da onun cebine girmiş oldu. Kesinlikle dostlarım değerlendirin. Yani 2 gün 10 saat 36 dakika sonra etkinlik bitiyor arkadaşlar. Bunu dün atacaktım arkadaşlar. Vardiyalı çalıştığım için atamadım. Fırsat olmadı. Dediğim gibi dostlar tekrardan üzerinden bir geçeyim. Yeni kaydoldunuz arkadaşlar. 150 USDT atmanız gerekiyor arkadaşlar. Davet ettiğiniz kişinin bu 7500 notluk ödülden faydalanabilmeniz için her davet ettiğiniz kişi için 1500 not, 5 kişiye kadar ödül alabiliyorsunuz. 7500 not aldınız. Minimum 50 USDT yatırdı. İlk yatırdınız arkadaşlar. Yani ilk mesela davet ettim ben sizi, 50 USDT'lik yatırım yapmanız gerekiyor. Sizin de aynı şekilde davet ettiğiniz kişi de aynı şekilde 100 USDT'lik al-sat hacmine ulaştı. 1000 not cebinize attınız arkadaşlar. 21 iş günün içinde falan yatar arkadaşlar muhtemelen. Daha önceki etkinlik o şekildeydi. Ekstra 10.000 USDT'lik işlem hacmine ulaşırsanız 3000 notcoin daha kazanıyorsunuz. Aynı şekilde ev ahalisinden birilerini falan davet edebilirsiniz akrabalarınızdan. Her davet ettiğiniz kişi başına 1500 notcoin hediye ediyor arkadaşlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim ben size? Benim bakın şu varlık kısmını bir göstereyim size. Dostlar bakın ben bunu geçenlerde bir etkinlik daha vardı. 250 milyon notcoin ve airdrop coşkusu etkinliği içerisinde 26.23 USDT'lik ödülüm yattı arkadaşlar. Paranızı hemen çekebilirsiniz. Yani burada tutmanıza gerek yok. Allah bin bereket versin. Mantıklı al sat yaparsanız, yani mesela kar için karını al sat yaparsanız, yani limit emir verip böyle hani zararına değil de 0 bilmem kaçlı şekilde, yani mesela diyelim 0, şu anda Notcoin'in değeri kaç arkadaşlar? Ona bir bakayım. Bakın şu anda benim 1500 notcoin ödülüm yatmış arkadaşlar. Diyelim şu anda 0.15'lerde 0.15'e aldınız, 0.1550'ye sattınız ya da 0.50'ye sattınız. Karınızı ciddi kar, hani alıp satım yaparken karınızı ciddi anlamda ayarlarsanız buradan ödediğiniz fee'ler de cebinize kalır, ekstra kar da elde edersiniz arkadaşlar. Şu anda ben size şeyini göstereyim. Al sat diyeyim. Spot işlemler diyeyim.
Dostlar şu anda Notcoin'in değeri dün itibariyle arkadaşlar birkaç gün önce çakılmıştı. %50 %60 arttı. Daha da artacaktır arkadaşlar bu airdrop etkinlikleriyle. Bu anlattığım airdrop'a dostlarım katılın. Abinizi, kardeşinizi, eşinizi, dostunuzu kaydedin. Sizin yararınıza olur arkadaşlar. Bakın. Bakın dostlar, hey yavrum hey hey hey. Notcoin'in değerine bakın dostlarım. Notcoin'in değeri şu anda 0.017330'lara geldi. Yani şöyle söyleyeyim. 1-2 gün önce bu Notcoin'i dipten alanlar 0.010'lardan 11'lerden alanlar %60, %70 spottan kar elde etti. Yani Notcoin'in değeri yükseliyor. Size verdikleri Notcoin miktarı düşmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu etkinlikten ilk işleminizi yapıp kaydolup minimum 50 USDT yatırım yapıp al sat yaparsanız arkadaşlar ve al sat yapın, 100 USDT'lik işlem hacmini geçin az az bir şey arkadaşlar. 1000 Notcoin cepte. Davet ettiğiniz kişiden ödül alabilmeniz için arkadaşlar minimum 50 USDT ve üzerinde, hatta siz yine 55-60 USDT atın. Abinizi, kardeşinizi bir kişi iki kişi davet edin. Bunlara da ona da bu işlemleri yaptırın. Hem o kazansın hem siz iki kişi davet etseniz 3000 Notcoin daha alırsınız. Yani en kötü ilk yeni kullanıcı olarak 1000 Notcoin bir kişiyi davet etseniz ilk toplamda 2500 Notcoin alıyorsunuz arkadaşlar. Çok düşük bir al sat işlemi yaparak sonra paranızı çekebilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar değerlendirin arkadaşlar. Onun haricinde bu WhiteBit borsasının WhiteBit TR'ye özel, yani WhiteBit TR borsası açıldı yeni. Türkiye'deki kullanıcılarına özel 6 USDT'lik kaydolup KYC işlemini tamamladığınızda ödül veriyor arkadaşlar. Etkinlik 17 Temmuz'da bitiyor. Hala 9 gün var. Kaydolmak isteyen arkadaşlar yapsınlar. Yatırımsız bedava airdrop arkadaşlar. Allah bereket versin. O da devam ediyor. Dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.